Merhabalar, bu bölümde size be going to ve will yapısından bahsedeceğim. Be going to ve will nedir? Arasındaki farklar nelerdir? Bunlara bakacağız. Öncelikle be going to'yu inceliyoruz. Be going to karşımıza am is are going to şeklinde çıkmakta ve özneye göre am, is ve are şeklini almaktadır. Be yapısı hemen arkasından ise fiilin birinci hali gelmektedir. Ve be going to ve will gelecek zaman anlatan iki yapıdır diyebiliriz. Öncelikle be going to yapısına bakalım. I am going to play football tonight cümlesinde gördüğümüz gibi bu gece futbol oynayacağım anlamında kullanılmıştır yapı. He is going to do yoga tomorrow olmuştur burada. Çünkü he ile beraber is kullanılmaktadır. Yine they are going to go to İzmir next week şeklinde cümlemiz yapılmıştır. Devam edecek olursak eğer olumsuz örnekleri var be going to'nun. Be going to'yu olumsuz yapmak için, olumsuz şekilde kullanmak için am is are'dan sonra not eki getiriyoruz. Yani going to ile am is are'ın arasına not geliyor. Gördüğümüz gibi olumsuz cümlelerde not'ın yeri belirtilmiştir. Biraz önceki cümlelerin olumsuz halleridir bunlar. He isn't going to şeklinde yapılmıştır burada da yapı ve they aren't going to go to İzmir şeklinde cümlemizi kullanmış bulunmaktayız. Yapmayacağız, oynamayacağız anlamında cümle yapılmıştır. Devam edecek olursak eğer soru cümleleri var. Yes no soru cümlesinde am is are başa geliyor. Hemen arkasından özne, going to ve fiilin birinci hali. Bilgi isteyen soru yapacaksak eğer yine WH soru kelimesi gelecektir sorunun başına ve ne yapacağız? Buna da yes no olarak cevap veremiyorduk. Bakın buradaki 3 örnekte yes no şeklinde yapılmış. Are you going to play football tonight? Is he going to do yoga tomorrow? Are they going to go to İzmir next week şeklinde yes no cevabını alabileceğimiz sorular yapılmıştır. Fakat buraya baktığımızda bilgi isteyen soru where are they going to go next week? Hangi bilgi istiyor? Nerede bilgisi, nereye bilgisi istiyor? Yani they are going to go to İzmir şeklinde cevabımızı veriyoruz. Tekrardan özetleyecek olursak yes no soru cümlelerine kısa cevap verilir. Gördüğümüz üzere yes I am şeklinde, no he isn't şeklinde cevap veriyoruz. Bilgi isteyen soruya ise ne yapıyorduk? Uzun cümle kurarak, olumlu cümle kurarak cevap veriyorduk diyebiliriz. Gelelim will yapısına. Will de gelecek zaman ifade eder. Daha sonra bunların farklarına bakacağız. Ama öncelikle kullanımına bakalım. Will'de hiçbir değişiklik yok. Bütün öznelerde aynı kural geçerli. Yani özneden sonra will, will'in hemen ardından fiilin birinci hali gelecek. Gördüğümüz örnekte mesela I will go out after dinner. Yemekten sonra dışarı çıkacağım. I think he will be here tomorrow. Bence o yarın burada olacak. Who are you? I will call the police. Sen kimsin? Polisi arayacağım şeklinde bir cümlemizde örnek olarak buraya yazılmıştır.
Dediğimiz gibi özneye göre bir değişiklik yok. Will ve hemen ardından fiilin birinci hali gelmektedir. Gelelim olumsuz cümle yapısına. Olumsuz cümlede will'den sonra not kullanıyoruz. Will not ya da bu karşımıza kısaltılmış haliyle won't şeklinde çıkabiliyor. Örnekleri inceleyecek olursak yine I won't go out after dinner. Burada bakın olumlusu vardı. I will go out demiştik. Burada da I won't şeklinde cümlemizi kurduk. Yine he won't be here tomorrow şeklinde olumsuz cümlemizi yaptık. Ve I won't call the police şeklinde olumsuz cümlemizi yaptık. Devam edecek olursak eğer soru cümleleri var. Soru cümlelerinde eğer ki yes no soru cevabı vereceksek will başa gelmekte. Gördüğümüz üzere will başa geliyor. Hemen arkasından özne ve fiilin birinci halinde konumuz devam ediyor. Eğer ki bilgi isteyen soru soracaksak bilgi isteyen soru kelimesi en başa geliyor. Daha sonra will, özne ve fiilin birinci hali şeklinde devam ediyoruz cümlemize. Ve kısa cevap verme kısmına bakalım. Kısa cevap verirken gördüğümüz gibi yes no sorularından sonra yes I will şeklinde cevap vermişiz. Evet cevabı vereceksek, hayır cevabı vereceksek no, özne ve hemen ardından won't geliyor. Bilgi isteyen sorulara cevap nasıl veriyorduk? Cümle kurarak cevap veriyoruz. Yes no şeklinde cevap veremiyoruz bilgi isteyen sorulara. Çünkü başta soru kelimesi varsa yes no şeklinde cevap verilmez bu tür sorularda diyoruz. Ve bakalım be going to ile will arasındaki farklar nelerdir? Öncelikle be going to geleceğe dair kesinleşmiş planlarda kullanılır, planlanmış eylemlerde kullanılır. Will ise konuşma anında verilen kararlarda kullanılır. İki örneğimiz var, inceleyelim. She is going to visit us next month. O gelecek ay bizi ziyaret edecek. Bu planlanmış bir eylemdir. Önceden görüşmeler yapılmıştır ve ayarlanmıştır. Fakat anlık karar örneği var burada bir tane. I will eat a sandwich. Bir sandviç yiyeceğim. Şu anda karar verdim. Dolayısıyla burada will kullandım ve be going to'yu da daha önceden planladığım için bu cümlede kullanmış bulunmaktayım. Devam edecek olursak eğer bir ikinci fark be going to ile will arasında. Be going to kanıta dayalı tahminlerde kullanılan bir yapıdır. Will ise kişisel fikir içeren bence gibi kalıplarla kullanılan bir ifadedir. Örneklere bakalım. Look at the dark clouds. It's going to rain soon. Kara bulutlara bak. Gördün mü? Yağmur yağacak yakın zamanda. Bu kanıta dayalı bir tahmindir. Neden? Çünkü kara bulutlar vardır gökyüzünde. Dolayısıyla buradan bir kanıta dayalı tahmin yaptık. Dolayısıyla it's going to yapısını kullandık. Yani be going to yapısını kullandık. Kişisel tahmin örneğine bakalım. I think they won't come to the party. Bence onlar partiye gelmeyecek. Bu benim görüşüm. Hiçbir kanıt yok. Bana göre benim fikrim. O yüzden burada will ya da won't kullandım cümle olumsuz olduğu için. I think kalıbının hemen arkasından, çünkü I think kalıbı tahmin içeriyordur, will ile cümle devam eder diyebiliriz.
Ve zaman zarfları, gelecek zaman zarfları nelerdir? Bunlara bakalım. Karmaşık bir yapı gibi gözükse de şimdi ben bunu detaylı şekilde size anlatacağım. Next'ten sonra bir yıldız demişiz. Bir yıldız ne demek? Aşağıda bulunan ifadelerle tamamlanabilir demek. Mesela next week dediğimiz zaman gelecek hafta anlamında kullanılır. Yine ikinci yapımıza bakalım. Bir yıldız yine buradaki ifadeyle tamamlayabiliyoruz. Fakat burada bir S var parantez içinde. Bu S ne demek? İhtiyaç olduğu durumlarda burada kelimelerin sonuna ekleniyor demek. Ne zaman ihtiyaç oluyor? Eğer 2, 3, 4 gibi çoğul birden fazla bir rakam kullanıyorsak bu ifadelerin sonuna S takısı ekliyoruz. Eğer ki e kullanacaksak S takısını eklemiyoruz. Örnek yapalım bir tane. A week later. Bir hafta sonra. Burada S takısı getirmedik week'in sonuna. Fakat 2 months later dersek 2 ay sonra anlamında buraya month'ın sonuna S takısı getiriyoruz. Yine 3 years later dediğimiz zaman 3 yıl sonra anlamında S takısı year'ın sonuna ekleniyor. In'den sonra 2 yıldız koymuşuz. Ne demek? Gelecek yıllarla tamamlayabiliriz. Yani önümüzdeki herhangi bir yıl söylediğimizde burada mesela in 2018, 2009'da şeklinde gelecek zaman zaman zarfımızı oluşturuyoruz. Tomorrow tek başına kullanılan bir yapıdır. Dolayısıyla tomorrow dediğimiz zaman yarın anlamında bu zaman zarfını kullanabiliriz. Bir diğer yapımız ise gördüğümüz gibi burada in ile başlayıp hemen arkasından bir rakam geliyor ve yine tabloyla doldurabiliyoruz. Bakalım in yine s burada önemli. Eğer ki e değil de 2, 3 çoğul bir yapı kullanacaksak s takısını burada kelimelerin sonuna getiriyoruz. Mesela in a week dersek bir hafta içinde anlamında kullanmış bulunuyoruz. Dolayısıyla week'in sonuna bu s'i getirmiyoruz. Fakat in 2 weeks dersek 2 hafta içinde anlamında kullanılır. Dolayısıyla week'in sonuna s takısı gelir. Ya da in 3 years dersek 3 yıl içinde şeklinde kurulur zaman zarfı. Dolayısıyla year'ın sonuna da s takısı eklenir. Örnekler içinde bu zaman zarflarını inceleyelim. I am going to visit my family 3 days later. Ne yapacağım? 3 gün sonra ailemi ziyaret edeceğim şeklinde bu cümleyi kurduk. Yine he is going to do yoga tomorrow. Ne yapacak? Yarın yoga yapacak. They are going to go to İzmir next week. Haftaya, yani önümüzdeki hafta İzmir'e gidecek. I will call you in 2 weeks. 2 hafta içinde seni arayacağım şeklinde zaman zarflarının cümle içinde kullanımlarını gördük.
Konumuz bu kadar. Konuyla ilgili daha fazla detaya ulaşmak için, konu çalışması yapmak için, bu notların aynısını görmek için sağ üst kısımda bulunan uygulamanın butonuna tıklayarak geri gidebilirsiniz. Aynı zamanda buradan uygulamaya erişerek yine konu testlerini çözüp sınav çalışması yapabilirsiniz. Ben şimdiden hepinize başarılar diliyorum.